Değerli izleyenler, bugün günlerden 27 Temmuz Salı. Ana Haber bültenimize hepiniz hoş geldiniz. Normalleşme ile birlikte insanların kurallara riayet etmemesi sonucu koronavirüsündeki vaka sayısı yeniden arttı. 2020 yılı Mart ayı ile birlikte ülkemizde boy gösteren ölümcül koronavirüs, 2021 Haziran ayında düşüşe geçince ülke genelinde normalleşme adımları atıldı. 1 Temmuz'da tamamen yasakların kalkması sonucu insanlar virüsü unuttu ve kurallar hiçe sayıldı. Özellikle düğün merasimleri, toplu yemekler, cenazeler ve üstüne bayram da eklenince vakalar yeniden yükselişe geçti. Ülke genelinde 5000'in altına düşen günlük vaka sayısı şu sıralar 15.000'e yaklaştı. Korkutan rakamların yeniden oluşmaya başladığı şu sıralar insanların tedbirli olması gerektiği belirtiliyor. Bu durum ise akıllara yasaklar yeniden mi geliyor sorusunu getirdi. Çalışmaları ile gündemden düşmeyen Ortahisar Belediye Başkanı Mustafa Ateş, Ortahisar Belediyesi'nin araç filosuna bir yenisini ekledi.
Çalışmalarıyla gündemden düşmeyen Ortahisar Belediye Başkanı Mustafa Ateş, Ortahisar Belediyesi'nin araç filosuna bir yenisini daha ekledi. Sosyal medya hesabından duyurusunu yapan Başkan Ateş şunları ekledi. Hizmette kalite için araç filomuzu yenilemeye devam ediyoruz. Bugünkü değeri yaklaşık 1 milyon lira olan 0 kilometre Iveco marka yol süpürme aracımız kasabamıza hayırlı uğurlu olsun. Yol süpürme aracı talebimizi uygun görerek belediyemize hibe eden Çevre ve Şehircilik Bakanımız Sayın Murat Kurum'a ve verdikleri büyük destekler için İl Başkanımız Sayın Ali Kemikkıran'a, Milletvekillerimiz Sayın Mustafa Açıkgöz'le Sayın Yücel Menekşe'ye, İlçe Başkanımız Sayın Oğuz Kahraman'a teşekkür ederiz dedi.
Meteoroloji 7. Bölge Müdürlüğü bunaltıcı sıcaklıkların ardından Nevşehir için yağmur tahmini yaptı. Nevşehir'de son 2 haftadır yaşanan bunaltıcı sıcaklar yerini serin ve yağışlı havaya bırakacak. Meteoroloji 7. Bölge Müdürlüğü'nün yaptığı tahmine göre sıcaklıklar il genelinde 7 ila 9 derece arasında düşecek. Yarın beklenen yağışların ardından çarşamba günü ise Derinkuyu ve Acıgöl ilçelerinde kuvvetli rüzgarın olacağı tahmini yapıldı.
Kurbanlık hisse satmaya çalışan zincir market temsilcisi ile görüşen vatandaş, yaptığı telefon görüşmesinde zincir marketlerinin hilesini ortaya çıkardı. Kurbanlık hisse satmaya çalışan zincir market temsilcisiyle görüşen vatandaş yaptığı telefon görüşmesinde zincir marketlerin hilesini ortaya çıkardı. Müşterinin sorularına cevap veremeyen zincir market temsilcisi telefonu müşterinin yüzüne kapattı.
Şimdi 21 kilo yani kemiksiz.
21 kilo kemiksiz.
Peki 21 çarpı 7 140 kilo yapar ortalama. 140 kilo et verecek hayvan ortalamada 280 kilo canlı ağırlığa sahip olması lazım. Ben biraz hayvana meraklıyım da ondan dolayı söylüyorum.
Evet.
Şimdi 280 kilo gelen bir hayvan kapak atmış mıdır? Kurban vasfını taşır mı hanımefendi?
Tabii ki onlar uygun şekilde kesiliyor.
Uygun şekilde. Ben kurbanın yanına gidebiliyor muyum? Görebiliyor muyum?
Hayır, onlar merkezde kesiliyor, paketli geliyor.
Şimdi ben sana şöyle bir şey söyleyeyim ablacığım. 280 kilo canlı ağırlığa gelebilmesi için bir hayvanın kapak zor atar. Yani kapaksız mal mı kesiyorsunuz? Kemikleri nerede bu hayvanın?
Yani kemikler verilmiyor.
Kemikler verilmiyor. 1600 lira.
Evet.
Nereye verelim?
Vay be.
Evet.
Talep var mı peki?
Tabii ki de.
Yapmaya kaç hisse yazdınız mesela şu zamana kadar?
Şu ana kadar 60'ı geçti herhalde.
60'ı geçti. Vay haline milletim be. Hem kemik yok hem 20 kilo 1600 lira. Şimdi ben de aynı bu işi yapıyorum. Beni aradınız ama ben 2000 TL'ye yapıyorum. Canlı 500 kiloluk hayvan kesiyorum.
Evet.
İnsanlar da gelip hayvanını görüyor. Ağzına da bakıyor. Kapaklı 500 kiloluk hayvanı kestiğim zaman ortalama 40 kiloya yakın karkas, ne bileyim et düşüyor. Lopet ayrı, kemiklisi ayrı. Bunun ciğeri var be ablacığım. Yüreği var. Bunları da 7'ye bölmeniz lazım. Yani dinen bu hayvanın her şeyini 7'ye bölmen lazım. Ama bölemediğin için böldüğün parçalar eti ve sakatatı oluyor. Bak kapattı.
Aynen.
Görüyorsun.
Nevşehir Emniyet Müdürlüğü şehrin bayram istatistiğini açıkladı. Bayram boyunca Nevşehir'e toplamda 44.199 araç girdi.
Nevşehir Emniyet Müdürlüğü şehrin bayram istatistiğini açıkladı. Bayram boyunca Nevşehir'e toplamda 44.199 araç girdi. 17 Temmuz 2021 ve 25 Temmuz 2021 tarihleri arasında Nevşehir'de 1.782.909 araç giriş çıkışı olduğunu ifade eden Nevşehir Emniyet Müdürlüğü, giriş çıkışlarında aktif olarak faaliyet gösteren 28 adet plaka tanıma sisteminin verilerine göre Kurban Bayramı tatili sürecinde sayım yaptı. İl merkezine giriş yapan araç sayısının 444.199, çıkış yapan araç sayısının 442.594 adet olduğu öğrenildi. İlçelere giriş yapan araç sayısı 443.037, çıkış yapan araç sayısı 453.079 adet olduğu öğrenildi. İl genelinde toplam 1.782.909 araç giriş çıkışı yapıldığı belirtildi.
Nevşehir Emniyet Müdürlüğü uygulama noktalarında bayram boyunca 13.076 araç sürücüsünün kontrolü yapıldı. Emniyet Müdürlüğü'nce 17-25 Temmuz 2021 tarihleri arasında il merkezi ve ilçelerinde Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürlüğü ve Bölge Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ekiplerince yapılan trafik denetlemelerinde 13.076 araç sürücüsünün kontrolü yapıldı. 3.907 araç sürücüsüne cezai işlem uygulandı. 19 maddi hasarlı kaza meydana geldi. 25 yaralanmalı kazada 39 şahıs yaralandı. 35 araç ise trafikten men edildi. Niğde'de sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği otomobil takla attı. Kazada 3 kişi yaralandı.
Niğde'de sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği otomobil takla attı. Kazadaysa 3 kişi yaralandı. Kaza sabah saatlerinde Eski Adana Niğde yolu Bereke köyü yakınlarında meydana geldi. HB'nin kullandığı 41 AKK 050 plakalı otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu araziye takla attı. Çevredeki diğer sürücülerin ihbarı üzerine kaza yerine sağlık, jandarma, AFAD, Bor ve Kemerhisar itfaiye ekipleri sevk edildi. Araç içerisinde sıkışan sürücü ekipler tarafından çıkarıldı. Kazada yaralanan HB, SŞ ve CT ambulanslarla Niğde Ömer Halis Demir Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Jandarma kazayla ilgili soruşturma başlattı.
Kırşehir'de randevu sisteminin kalkmasıyla beraber hastane önleri ve Cacabey Meydanı aşı çadırının önü aşı yaptırmak isteyen vatandaşlarla doldu.
Kırşehir'de randevu sisteminin kalkmasıyla beraber hastane önleri ve Cacabey Meydanı aşı çadırının önü aşı yaptırmak isteyen vatandaşlarla doldu. Kırşehir'de koronavirüsle mücadele kapsamında başlayan aşılamaya vatandaşlar yoğun ilgi gösteriyor. Kırşehir'de Cacabey Meydanı'na kurulan aşı çadırlarına yoğun ilgi gösteren vatandaşlar mikrofonumuza aşı ile ilgili düşüncelerini şu şekilde belirttiler.
Aşıyla ilgili neler düşünüyorsunuz?
Vallahi aşıya inandık, güvendik, geldik. Faydalı olacağına da inanıyoruz yani. Yoksa biliyorsunuz bu malum sinsi hastalık hiçbir şeye benzemiyor. Onun için Sağlık Bakanlığımızdan bilim kuruluna uymak zorundayız yani daha doğrusu. Çünkü biz ne kadar etkili ne kadar etkisiz bilemeyiz. Ama bilim kurulundaki o kadar profesör eğer ki aşının faydalı olacağına inanıyorsa, güveniyorsa, araştırıyorsa biz de uymak durumundayız.
Teşekkür ederiz.
Peki buradan aşı olmaktan korkanlara, aşı olmayanlara neler söylemek istersiniz?
Ben teşekkür ederim. O aşı olmayanlara ben şunu söylemek istiyorum. Bir başkasının sağlığıyla oynamayın. Adam gibi gelip aşınızı yaptırın. Derhal olun. Bu aşı olmayanlara da bütün kamu kurumlarında içeri dahi alınmasın. Bankalar olsun, devlet daireleri olsun, okullar olsun. Bilhassa devlet büyüklerimizden de şunu istirham ediyorum. Bu okula gidecek çocukların mutlaka velileriyle birlikte aşılanmasını istiyor. Aşı yaptırmayanların ne çocuğunu okula alacaksın ne kendisini kamu kurumundan istifade ettireceksin. Niye? Otobüse biniyorsun, olanla olmayan yan yana. Ben olmuşum ne ifade edecek? Bir sürü çeşitleri var bu hastalığın. Ben bu hastalığı yaşayanlardan bir tanesiyim. Nefes almakta güçlük çektim. Kafamı yastıklara koyamadım. Bir hafta. Onun için herkes adam gibi gelsin, aşısını olsun. Bu sağlık kurullarına da faydalı olsun, topluma da kendisine de.
Aşı hakkında neler düşünüyorsunuz?
Aşı bazıları tedirgin oluyor ama bence hiç de tedirgin olmaya gerek yok. Şöyle ki nasıl bir küçük çocuk aşı oluyor da örneğin çocuk felcini, kızamığı hafifçe atlatıyorsa bu aşı da bizler için yararlı olacağını düşünüyorum. En azından hastalık gelse bile hafif bir şekilde atlatacağımızı düşünüyorum. Kendi düşüncemce. Bu da ben zaten Covid geçirdim. Bu da benim ikinci aşım. Olmayı da tercih ediyorum. Olmayanlara da tavsiye ederim.
Türk Standartları Enstitüsü uzmanları Melikgazi Belediyesi'nde izleme denetiminde bulunarak birim müdürlerine kalite yönetim sistemi hakkında bilgi verdi. Türk Standartları Enstitüsü uzmanları Melikgazi Belediyesi'nde izleme denetiminde bulunarak birim müdürlerine kalite yönetim sistemi hakkında bilgi verdiler. Bu tür çalışmaların hizmette verimliliği ve etkinliği arttırdığını söyleyen Melikgazi Belediye Başkan Yardımcısı Ahmet Yalçın şunları söyledi.
TS tarafından yapılan yıllık tetkik toplantısı. TS yılda bir kere gelip bizdeki uygulamaları yerinde inceliyor. Bağımsız bir göz olarak yapılan uygulamalardaki eksiklikleri minör ve majör olarak belirliyor. Yani minör eksiklikler bir anlamda giderilebilecek eksiklikler. Bunlarla ilgili eksiklikler ortaya konuyor ve bir sonraki yılda daha önceki minör eksikliklerin giderildiği tespit ediliyor. Majör eksiklik bulunursa bunun acilen giderilmesi isteniyor. Bu sayede aslında bağımsız bir göz olarak, objektif bir bakış olarak belki içeride çalışanların zaman içerisindeki sistem körlüğünü dışarıdan TS bunu belirlemiş oluyor. Bu da bizim hizmet kalitemizi artırıyor. Bu da vatandaşımıza daha kaliteli bir hizmetin yapılmasını sağlıyor. Bu çalışmadan dolayı TS çalışanlarımıza teşekkür ediyorum.
Melikgazi Belediyesi ve İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa İşbirliği ile ebeveynlere yönelik olarak dijital çağda ebeveyn olmak konulu seminer düzenlendi.
İki üniversite olarak sizlerle birlikte bugün dijital çağda ebeveyn olmakla ilgili genel bilgilerimizi paylaşmak üzere bir araya geldik. Umarım hepinizin istifade
Melikgazi Belediyesi ve İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa İşbirliği ile ebeveynlere yönelik olarak pandemi döneminde ailelerin ve çocukların güvenli teknoloji kullanımına yönelik bilgi edinmeleri için çevrim içi olarak dijital çağda ebeveyn olmak konulu seminer düzenlendi. 2 gün süren bilgilendirme ve farkındalık seminerinde dijital çağın getirdiği koşulların ebeveynlik deneyimlerini karmaşıklaştırması, ebeveyn arıcılığı, dijital çağda nasıl kullanılacağı, dijital dünyada beliren risklerden siber zorbalık ve ebeveynlerin siber zorbalığa dair farkındalığı konuları ele alındı. Seminerlerin ilk gününde İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Hasan Ali Yücel Eğitim Fakültesi Eğitim Bilimleri Bölümü Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Anabilim Dalı Öğretim Üyeleri Doktor Gamze İnankaya, Ebeveyn Arıcılığı, Doktor Metin Kocatürk ise siber zorbalık konusunda bilgiler aktardı. Seminerlerin ikinci gününde ise Gaziantep Üniversitesi Eğitim Fakültesi Eğitim Bilimleri Bölümü Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Anabilim Dalı'ndan Doçent Doktor Ali Çekiç, Ebeveyn Stresi ve Dijital Medya ve İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Hasan Ali Yücel Eğitim Fakültesi Bilgisayar ve Öğretim Teknolojileri Eğitim Bölümü Doçent Doktor Duygu Mutlu Bayraktar ise çocuklar için yararlı uygulamalar konularında seminerler düzenledi. Konuyla alakalı açıklama yapan Melikgazi Belediye Başkanı Doktor Mustafa Palancıoğlu, dijital teknoloji, sosyal ilişkiler kurmak ve geliştirmek için mükemmel bir araçtır. Ancak aynı zamanda çocuklar için çok büyük riskler de taşımaktadır. Salgın sürecinde yaşanan stresin anne babalara ve çocuklara olan yansımaları ve başa çıkma yolları, çocukların evde oldukları bu süreçte ekran bağımlılığı risklerine yönelik dikkat edilecek konularla ilgili bilgiler verildi. Çocukların mobil cihazları güvenle kullanabilmesi için yapılacak ayarlar ve kullanabilecek uygulamalar tavsiye edildi. Aynı zamanda bilişsel ve zihinsel gelişimlerine katkı sağlayacak mobil uygulamalar önerilmiştir. Seminerler sonrası anne babalara iletilen form üzerinden alınan bilgilerle farkındalık düzeyleri belirlenmiştir. Katılımcı anne babalardan alınan dönüşlerde seminerlerin oldukça etkili olduğunu ifade ettiler. Bu tarz seminerlerin devamını inşallah yapmayı planlıyoruz. Pandemi döneminde özellikle seminerlerin uzaktan eğitim şeklinde yapılması da oldukça verimli oldu. Bu faydalı programda emeği geçen hocalarımıza çok teşekkür ediyorum dedi.
Söz etme imkanı bulduktan sonra ebeveyn farkındalığını siber zorbalık zemininde tartışıyor olacağız. Yani ebeveyn olmak, çocuk için, çocuk yetiştirmenin ebeveynin hayatındaki rolüne bakacak olursak.
Nevşehir Belediyespor 3. Lig'de Eylül ayında başlayacak olan yeni sezon öncesi dış transferde 13 futbolcuyu kadrosuna kattı. Nevşehir'in 3. Lig'deki kırmızı beyazlı temsilcisi Nevşehir Belediyespor yeni sezon hazırlıklarını yoğun bir şekilde sürdürüyor. Nevşehir Belediyespor'u yeni sezonda çalıştıracak olan teknik direktör Yusuf Tokaç'ın verdiği rapor doğrultusunda sportif direktör Tuncay Koçin ve transfer komitesi çalışmalarını devam ettiriyor. Bu sezon daha çok genç ve yetenekli sporcuların ağırlıklı olduğu iddialı bir takım oluşturmak isteyen Nevşehir Belediyespor şimdiye kadar dış transferde 13 futbolcuyu kadrosuna kattı. Nevşehir Belediyespor, stoper Yaşar Aslantürk, forvet Malik Karaahmet, kaleci Ebrar Yiğit Aydın, stoper Muammer Umut Kezgin, orta saha Aykut Sarıdoğan, orta saha Niyazi Çolak, stoper Abdullah Karmil, kaleci Furkan Keleş, sol açık Yıldıray Koçal, sol bek Hüseyin Civelek, stoper Burak Koçer, sağ kanat Cemal Doğu ve sağ bek Ömer Gür ile anlaşma sağladı. Şimdi karşınızda Nevşehir ve ilçeleri için tahmin edilen hava durumu. Ardından nöbetçi eczaneler. 28 Temmuz Nevşehir ve ilçeleri için tahmin edilen hava durumu. Merkez, en düşük sıcaklık 15, en yüksek sıcaklık 28. Acıgöl, en düşük sıcaklık 14, en yüksek sıcaklık 28. Avanos, en düşük sıcaklık 16, en yüksek sıcaklık 31. Derinkuyu en düşük sıcaklık 13, en yüksek sıcaklık 27. Gülşehir en düşük sıcaklık 15, en yüksek sıcaklık 31. Hacı Bektaş en düşük sıcaklık 14, en yüksek sıcaklık 29. Kozaklı en düşük sıcaklık 14, en yüksek sıcaklık 29. Ürgüp en düşük sıcaklık 13, en yüksek sıcaklık 29. 27 Temmuz Nevşehir ve ilçelerinde nöbetçi eczaneler: Merkez, Melda ve Derman Eczanesi, Acıgöl Papatya Eczanesi, Avanos Meydan Eczanesi, Derinkuyu Nazar Eczanesi, Gülşehir Huzur Eczanesi, Hacı Bektaş Bektaş Eczanesi, Kozaklı Çağlar Eczanesi, Ürgüp Yaşam Eczanesi. Bugünlük de ana haber bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki ana haber bülteninde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.